Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda masamın önündeyim. Bilgisayarımın başındayım. Laptopumdan kendi kanalımı açtım. Ve bugün sizlerle beraber böyle dikdörtgenle gözlüklerimin olduğu videolara, amatörce çekilen videolara, işte daha hani bu videoların ciddi çekilmesi gerektiğini, ışığın ol, ışığın güzel olduğu yerde çekilmesi gerektiğini bilmediğim zamanlara gideceğiz. Ve gerçekten hani bir dakikalık, iki dakikalık videolar çekmişim. Saçma sapan videolar çekmişim. Tabii o zaman daha küçüğüm, daha farkında değilim, olayın farkında değilim. Bence ilk çektiğim videoyla şu an çektiğim video arasında çok fazla fark var. Bu arada ben kısa kısa videolar açmaya çalışacağım ve eğer uzun videolar, yani altı yedi dakikalık videolar açsam bile onların hepsini izlemeyeceğim. Sadece başlarını izleyeceğim. Yani video, video o zaman çünkü çok uzun olur diye düşünüyorum. Ee, şimdi böyle kendi kanalımı açtım gördüğünüz gibi. Birazcık sohbet edeceğiz. Ardından da hiç merak etmeyin, videolarıma döneceğiz. Ben şimdi bazılarını açacağım. Ee, yani dokuz on tane açacağım video. Ama siz isterseniz benim kanalımdan aşağı, videolardan aşağı inip izleyebilirsiniz. <laughs> Yani utanmama challenge gibi bir şey olacak ama hani utançtan yanaklarımın kızaracağı kadar ya da utançtan ağlayacak kadar da kötü videolarım olduğunu düşünmüyorum. Yani tam tersine gülmeme <laughs> challenge da olabilir benim için. Şu an bile gülüyorum çünkü videodan önce birkaç tane videoya baktım. Bir eski videolarıma baktım, bir yeni videolarıma baktım. Bence gerçekten arada çok fazla fark var. Çünkü hani ışık olsun, arka plan olsun ya da yaptığım jimnastik hareketleri olsun, arka plana koyduğum süs malzemeleri olsun, dekoratif malzemeler olsun. Ee, yani bence çok değişmiş. Aradaki fark çok büyük. Ya size göre öyle mi bilmiyorum ama bana göre öyle. Şimdi o zaman yavaş yavaş videolarımızı izlemeye başlayalım. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, ben açıyı birazcık ayarladım. Ee, beni çok göremeyeceksiniz. Ben çok videoda gözükemeyeceğim ama zaten asıl önemli olan videolarımın gözükmesi olacak. Şöyle gördüğünüz gibi e, getirdim. Videolara da girdim. Şimdi ben en eski videolarımdan başlamak istiyorum. Onun için buradan e, bir güzel en aşağıya indim. Tamam mı? E, görüyorsunuz zaten hep üç dakikalık, altı dakikalık, e, yirmi yedi saniyelik video var ya. yirmi yedi saniyelik video var. Şimdi ben de birazcık gözükmek <laughs> istiyorum ama böyle siz sadece bakmayın diye. Onun için şöyle birazcık içe doğru gireyim. Masamın içine doğru gireyim. Kamerayı da bir güzel ayarlayayım şöyle. Şimdi arkadaşlar birazcık ilerlere gidelim. Ee, bakalım. Mesela Eskişehir Kitap Fuarı'ndan neler aldım videosu çekmişim. Bence bu güzel bir video ama bence amatörce olduğunu düşünüyorum. Bakalım sizin bu konuda hakkındaki bu konu hakkındaki fikriniz ne olacak? Şu video. Büyüteyim ekranı daha iyi görebilin.
Hadi başlayalım. Şimdi e, böyle siyah diye bir kitap var. Çok bilinen, çok sevilen bir kitap bence. Dünya klasiklerinden yani Mor Elma e,
Ee, bir kere yani ben böyle kısa kısa dediğim gibi anlatacağım. Bir kere bence arka plan kötü. Yatağımda çekmişim tamam ama arka planı düzeltebilirdim. Gördüğünüz gibi böyle bir arka plan koymuşum. Yanıma da Sonsuz Hareket Barbie'sini koymuşum. O zaman almışım ta o zaman. Ee, çok eskiymiş yani o Barbie, şu an farkına vardım. Ee, o Barbie ile falan açacağım diye, o Barbie ile falan göstereceğim diye bir şeyler söylemişim. Dediğim gibi kare kare gözlüklerim var. Gördüğünüz gibi. Yani o gözlüklerin bana o zaman yakıştığını zannediyordum ama bu gözlükler gelince hani o gözlüklerin ne kadar kötü olduğunu anladım. Ee, böyle yani gelin birazcık izleteyim size. Ses de çok fazla yok.
serisinden. İşte yayın.
Kameraya bir kere hiç bakmamışım zaten.
Güzel bir kitap. Yani sevilen.
Kameraya göstermemişim bile.
Yayın olarak e, yine Mor Elma yayın evinden.
Ay yeter, daha fazla dayanamayacağım. Ee, bir kere kameraya hiç bakmamışım. Arka plan zaten güzel değil. Konuşma tarzım da güzel değil. Sürekli ö, ö yapıp durmuşum. Ee, ve hani nasıl diyeyim, kameraya hiç göstermemişim. Kamerayla benim alakam yok. Bakma gereği dahi duymamışım. Sanki kendi kendime konuşurmuş gibi, kendi kendime anlatırmış gibi olmuş. Şimdi başka videolar daha seçelim bakalım. Tekrardan hesabıma girdim. Ee, aşağılara inmeye çalışıyorum en eski videolarımdan.
Şimdi bakalım. Jimnastik yaptım videosu. Reklam girdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklamları atladım geldim. Ee, bir şey söyleyeceğim. Arka plana bir şeyler koymaya çalışmışım. Kuşmuş bir şeyler koymaya çalışmışım ama bence çok iyi olmamış. Ee, alanı evet güzel. Hani çekim alanı güzel ama arkadaki, arka plandaki şeyleri daha güzel de yapabilirdim. Saçım da böyle yarım topuz tarzında bir şey.
Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere göstermek istediğim jimnastikten önce ve sonra yapacağımız ısınma hareketlerini yapacağım.
Ses çok fazla gelmeyebilir.
Vakit kaybetmeden başlayalım. İlk önce kolumuzu
Mesela bakın burada anlatımım daha iyi. Hani aradan çok fazla bir vakit geçmemiş ama bence burada anlatımım daha iyi. Hani güzelce anlatmışım. Biraz hızlı anlatmışım ama güzelce anlatmışım. Hani jimnastikten önce ve sonra yapacağımız ısınma hareketlerini ve soğuma hareketlerini yapacağım demişim. Güzelce anlatmışım. Hareketlere geçmişim direkt.
çeviriyoruz.
Güzelce anlatmışım dediğim gibi hareketleri.
Bunu aynı zamanda aşağıya da yapabilirsiniz. Şimdi geriye bu kolumuzu.
Bu videodan da çıkma gereği duyuyorum. Hani utandığım için değil ama e, bence bunu utanılacak ya da gülebileceğim bir şey yoktu. Hareketleri güzel yapmışım. Tam, tamamen izlemedim ama hareketler bence güzel yapmışım. Güzel de seçmişim bir video fikri. Ve hani güzelce dediğim gibi anlatmışım. Ben çok beğendim bu anlatım. Ben çok beğendim açıkçası bu anlatım tarzımı. Şimdi birazcık daha ilerlere gidelim bakalım. Ee, buradan başka ne gibi bir video seçebilirim? Mesela arkadaşlar bu da yeni evimizin bahçesinde ilk jimnastik videom diye bir video e, başlığı atmışım. Ama dört dakikalık. Böyle kısa kısa videolar yapıp durmuşum. Şimdiki videolarım hep on yedi dakikalık. İşte e, şey. Bu arada son ses ama yani sesi e, çok bir yerde dışarıda olduğum için sesim çok gelmemiş.
Şimdi böyle kolay. Arkadaşlar
Çeki, çekim alanım da kötü. Hani arka manzaradan dolayı demiyorum ama bence çekimi kötü. Kalitesi düşük.
iki defa tekrarlayacağım.
Yani bu diğer videolardan daha sonra olmasına rağmen hani daha kötü bir anlatıma sahip ve daha kötü bir görüntüye sahip. Şimdi ben birkaç video daha seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben gözüme birkaç video daha kestirdim. Ee, burada da slime çorbası yaptık demişim ama tek kişiyim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz.
beş tane slime'ım var burada.
Bu videomda arkadaşlar sizlerle Bütün slime'larımla birlikte slime torbası yapmışlar.
Saçımda kocaman bir kıskaçlı toka olması peki.
Zaten var. Evet arkadaşlar, bir de ben e, biliyorsunuz ki benim bazı videolarım slime videoları ya da işte yarısı falan slime videosu ama ben aslında slime oynamayı çok sevdiğim için bir sürü slime videom var benim. Ama ben artık sevmiyorum, yani zaten cildimize zararlı. Bu arada benim
Burada güzelce açıklamasını yapmışım. Cildimize zararlı falan diye söylemişim ama e, yani ne söyleyeceğimi bilememişim açıkçası. Ne bileyim, bu videoya da çok hoşuma gitmedi. Evet arkadaşlar, burada da böyle e, bu jelibonlar bir harika diye bir jelibon videosu paylaşmışım ve Barbie'lerim için tatil seti aldığım videosu paylaşmışım. Ben açıkçası şu Barbie'lerim için tatil seti e, açtım videosunu izlemek istiyorum.
herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar sizlerle birlikte sizlere bir şey tanıtacağım.
Önümde bir Barbie var. Herhalde Barbie'nin üzerine göstermek için aldım.
Uzun zamandır ben video çekemiyorum. Neden soracak olursanız da neden? Çünkü bayram telaşı. Bu arada sizlere bir sürprizim daha var. Taşınıyorum. Arkadaşlar başka bir şehre taşınıyorum ve taşınacağım şehir de Ankara. Onun için onun için de bir telaş var yani. Çok heyecanlı.
<laughs> Burada bir kere çok mutlu olduğum belli. E, çünkü hani ne diyeceğimi bilememişim. Sürekli ikide bir kelimeleri tekrarlayıp durmuşum. E, taşınma telaşı falan demişim. Videolarım gittikçe <laughs> kötüleşmiş mi? Bana mı öyle geliyor? Şimdi bir tane jimnastik videosu açmak istiyorum. Evet, bakın mesela bu videom güzele benziyor.
Arkadaşlar
Arka plan falan da güzel.
ee, çok uzun süredir video çekemiyorum. Sizleri çok özledim. O zaman hemen
Ee, burada uzun zamandır video çekemediğimi dile getirmişim. Ben böyle ara sıra ne söylediğimi sizlere söylüyorum çünkü duyulmuyor. Ee, ve yine dışarıda olduğum için ses çok duyulmamış. O zaman da hani sese çok fazla odaklanmamışız. Aklımıza gelmemiş sesin orada kötü olabileceği. Hani video fikri güzel. Jimnastik, e, zaten jimnastik yapma, yani çoğunlukla jimnastik videoları paylaşıyorum biliyorsunuz. Video fikri güzel ama e, ses kötü. Ses duyulmuyor. Burada da yine böyle bir acemi, hani böyle değişik bir videoyla şey yapmışım. Bu jimnastik videosu değil.
merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte ben arkadaşlarla beraber tekerlemeler yapacağım.
Google Asistan'a teker, Google Asistan'la beraber tekerleme söylemek istemişim.
Şimdi o tekerlemeleri sizlerin karşısında söylemeye çalışacağım. Bakalım eğlenecek miyiz?
Burada da anlatımım güzel.
Eğleneceğimiz belli. İlk tekerlememizle Başlıyoruz. Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar. Nesi
Ay, bu video fikrini de çok sevdim. Hatta bu videonun part ikisi de gelebilir. Google Asistan, Google Asistan'la beraber tekerleme challenge tarzında bir şey yapmışım. Bu çok hoşuma gitti ve buradaki anlatımım da güzel bence. Şimdi son videomuzu da açıyorum arkadaşlar. Burada da ne açayım? Burada da arkadaşlar çok yeni olmasa da yeni çektiğim bir video fikri. Tatile çıkıyorum vlog çekmişim.
Neden bugün hemen soruyorsunuz diye e, düşünenler olursa
Böyle. Burada da arkaya bir şeyler koymaya yine çalışmışım. Şurada çiçekler koymuşum. İşte arkayı birazcık daha düzenlemişim. İlk videolarıma göre güzel.
içine
Ee, yani yatakta çekmişim zaten. Yatağı da ne kadar süsleyebilirim bilmiyorum ama o benim kitap fuarı videomda çok dağınık gibi gözüküyordu. Kötü gözüküyordu. Gördüğünüz gibi böyle bir video bu da. Ee, bunu, bu arada ben eski videolarımı çoğunlukla kendim çekmişim. Doğal olmuş yani. Şimdi böyle birazcık daha farkına vardığım için, hani ciddi olmaya çalıştığım için birazcık daha stres yapıyorum. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Şuradan bir yerden, aşağıdan bir yerden kanalıma abone olmayı, eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve şu abone olduktan sonra şurada çıkan minik zil işaretine de, hatta çan işaretine de tıklamayı unutmayın. O çan işaretine tıkladığınızda benim yeni yüklediğim ilk videolardan ilk siz haberdar oluyorsunuz. Bunun olması için dediğim şeyleri yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Eğer bu video e, çok fazla like alırsa ya da çok fazla beğenilirse aşağı yorumda da belirtirseniz bunun part ikisi gelebilir. Dediğim gibi şu Google Asistan'la tekerleme yaptım videosu da tekrardan part ikisi gelebilir. Dediğim gibi tekrardan umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada koronavirüs vakaları maalesef ki arttı. Bu bizim milletimizin, bizim vatanımızın bilinçsiz davranışları yüzünden. Siz de evlerinizden çıkmazsanız, maske takmaya özen gösterirseniz çıkmaya mecbur kaldığınızda da ve hijyen kurallarına da uyarsanız eminim ki biz bu koronavirüs e, belasını da atlatmış olacağız. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.